Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. Geldik yirmi yirmi altı Mart haftasında. Bakalım bakalım eril ve dişil enerjiyi neler bekliyor? Hep birlikte bir konuşturalım. Bakalım eril dişilden ne istiyor, dişil erilden ne istiyor? Bu hafta nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bakalım bakalım benim e, kartlarım aracılığıyla sizlere rehberlik yapayım. Bu hafta nelere dikkat etmeniz gerekiyor, neler yaşayacaksınız? Ee, ona göre siz de önleminizi alırsınız. Bakalım bakalım. Evet. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz canım gönül dostlarıma niyet alarak şöyle bir yirmi yirmi altı Mart haftasına niyetle önce dişil enerjiler geldi içimden, sanırım böyle dişil enerjiler daha böyle bir e, heyecanla bekliyor bu haftayı. Hadi bakalım sizlere niyetle kartlarınızı seçiyorum. Bakalım bakalım bu yirmi bir Mart'taki Koç yeni ayının etkisiyle ilişkilerde eril enerjiyle ya da dişilinizle neler yaşayacaksınız, nelere dikkat etmeniz lazım? Kartlarımdan bir mesajları alalım bakalım. Ve tabii ki her zaman söylediğim gibi bu açılımlar bütüne ve kolektife niyetli açılımlardır. Siz kendi ilişkinize, kendi yaşantınıza göre uyan kısımları lütfen sevgiyle alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait özel yanıtlar istiyorum diyorsanız da lütfen sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan tabii ki yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz ve, e, kanalıma abone olarak bildirimleri açıp yorumlar ve beğenilerle bana destek veren ve tabii ki süper teşekkürler satın alarak da benim yanımda olan canım gönül dostlarıma da ayrıca çok teşekkür ediyorum ve sevgiyle kucaklayıp tüm isteklerinin tez vakitte gerçekleşmesine niyet ediyorum. Evet, hadi bakalım hazır mısınız? yirmi yirmi altı Aralık, ay Mart, Aralık nereden geldi? Aa, ben hemen iki bin yirmi üçü bitirdim bile. Artık kafamda nasıl bitirdiysem iki bin yirmi üçü. Evet. Hadi bakalım yirmi yirmi altı Mart haftası hemen dişil kolektifime şöyle güzel enerjilerimi gönderiyorum.
Ya ama kıyamam, aşk geldi, aşk. Evet. Her zaman ne diyoruz? Aşk geldiği zaman akan sular durur diyoruz. Evet. Şimdi bu hafta sevgili benim minnoş kelebeklerim, minnak kelebeklerim. Bu arada böyle güzel güzel haberler de alıyorum benim minnoş kelebeklerimden. Bu hafta inşallah daha da güzel haberler almaya niyet ediyorum ama şimdi bakın canım gönül dostlarım. Bu hafta dişil enerjiler için gerçekten eril enerjiyle bağlantılı biraz zor geçecek bir hafta gibi gösteriliyor. Bakın zaten dişil enerjiler tamamen aşkla geldi. Yani aşk, sevgi, tutku, bağlılık, hatta tensel, cinsel ve ruhsal olarak böyle e, bağlılık. Hatta bu bağlılıktan kaynaklı da başlıyorum, aynı noktaya geliyorum, başlıyorum, aynı noktaya geliyorum. Böyle bir kısır döngü ve bir kaosun içinde dönüp duruyorum. Artık çıkış yolu bulamıyorum ben eril enerjiyle dediği bir noktadasınız bu hafta benim minnoş kelebeklerim. Bak, ayrı, dargın, kırgın ya da küskün olabiliriz. Ya da iletişim halindesinizdir de şehir ya da ülke mesafesi vardır aranızda. Her halükarda benim hala ellerim, kalbim, düşüncelerim sende. Ben senden gidemiyorum durumundasınız ve bakın dişil enerjiler tamamen kalbi ve mantığı arasında sıkışıp kalmış. Bakar mısınız? Eli, kolu bağlı ve çaresiz. Yani çıkış yolu arıyor ama bulamıyor sevgili dişil kolektifim. Ama bu hafta bakın etrafınızda kafanızı karıştıracak çok insanlar olabilir. Yani etrafınızdaki özellikle yine kafanızda yapmak istediğiniz bir şeyleri yapmamanız adına işte öngörünüzü kaybettiren kişi ya da kişilere maruz kalabilirsiniz. İşte bunlar söylemleriyle, davranışlarıyla size engel olabilirler. Ama burada yine kartlarım size diyor ki bu hafta gönlünüzden, kalbinizden ne geçiyorsa bakın sezgilerinize ve hislerinize göre hareket edin. Aklınızdaki kişiye karşı doğruluğunuzu ve dürüstlüğünüzü kesinlikle muhafaza edin. E, iki yüzlü davranmayın. Yani seviyorsanız sevmiyor gibi, istiyorsanız istemiyor gibi, işte ara, arayacaksanız aramayacakmış gibi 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 davranmayın eril enerjiye karşı. Mümkün mertebe doğru ve dürüst yaklaştığınızda ondan da aynı karşılığı göreceksiniz. Çünkü bakın kafanızda bir sürü düşünceler var, projeler var, eril enerjiyle bağlantılı yapmak istedikleriniz var ve bunları belki işte etrafınızdaki baskıdan kaynaklı ya da sizi manipüle eden insanlardan dolayı da bunu erteliyor olabilirsiniz. Ve burada gördüğünüz gibi bakın maalesef negatif enerji kartı da geldi ki ben buna çalışma kartı da diyorum. Aynı zamanda sistemim gereği iş ve çalışma kartı da diyorum. Şimdi burada bu hafta her ikisiyle ilgili de yorum yapmak istiyorum. Belki iş ve çalışma hayatınızdaki yoğunluktan kaynaklı da kafanızda eril enerjiyle ilgili yapmak istediğiniz şeyleri erteleyebilirsiniz. Bir.
Diğer negatif enerjiyle ilgili de şöyle bir durum var. Bakın canım gönül dostlarım, bu konudaki benim sürekli takipçilerim, bu konudaki ne kadar net ve ne kadar e, kendi adıma doğru bir düşüncede olduğumu çok iyi biliyorsunuz. E, tasvip etmiyorum, onaylamıyorum, reddediyorum. Kendi adımda da kendi adıma da zaten hiçbir şekilde onaylamıyorum ve iptal ediyorum. Ama burada bakın sizinle bağlantılı geldi enteresan bir şekilde. Yani bu size yapılan ya da ilişkinize yapılmış bir şey olarak değil. Bakın sizin için bakın şu kartlar, bunu bu şekilde ispat edeyim. Dürüstlük, ikiyüzlülük, kafa karıştıran insanlar ve negatif enerji kartı. Şimdi bunlar sizi bir araya toparlayıp e, belki böyle bir şeye sevk ettirebilir ya da böyle bir şeye yönelmeniz adına e, harekete geçirmeye çalışanlar olabilir. Tabii ki hayat sizin hayatınız ama benim bu konudaki düşüncemi biliyorsunuz. Çok ciddi bir karma yaratırsınız. Bunun içinden çıkamazsınız. Belki de olacak işiniz olmaz. Hem size hem karşı tarafa hasta edebilirsiniz. Belki de düzelecek şeyleriniz daha çok Arap saçına da dönebilir. Çünkü bu işleri doğru düzgün yapan birileri olduğuna asla inanmıyorum. Çoğunun da şarlatan ve soytarı olduğunu düşünüyorum. Bir daha da hatırlatıyorum. Tabii ki dediğim gibi de hayat sizin hayatınız. Paranız çoksa, zamanınız çoksa buyurun yapın. Şimdi bunun haricinde de şurada bir uyarıda daha bulunmak istiyorum bu hafta içinde. Bakın kafanızdaki düşünceleri hayata geçiriyorsunuz. Bir daha diyorum, kimsenin etkisi altında kalmadan kendi sezgileriniz ve hissiyatınızla hareket edin. Dediğim gibi şurada da eğer o kült enerjiyi kullanmak istiyorsanız da mümkün mertebe ellerinizi açın, Allah'a dua edin. Zaten bu haftada biliyorsunuz Ramazan-ı Şerif'e e, çok şükür bin şükür e, nail ol-, oluyoruz Allah'ın izniyle. Bu hafta Ramazan'ı idrak edeceğiz. İnşallah Ramazan ayına giriyoruz. Merhaba diyoruz. Vallahi bol bol dua edin diyorum. Kendi adıma ben öyle yapacağım şahsen. Yani sizlere de aynı temennide bulunuyorum. Evet, haydi bakalım şimdi gelelim eril enerjilere. Eril enerjilerdeki durum vaziyet neymiş? Bir bakalım, işte buyurun görün eril enerjinin durumunu. Evet, bu hafta biraz sıkıntılı. Şimdi bakın canım gönül dostlarım, beni artık biliyorsunuz. Hani ben e, her zaman geleni söylüyorum. Yani e, bazen işte, bazen değil yani. Mesela dün e, genel haftalık yorumda ki o kadar da kötü de gelmemişti ayrıca ama hani bir yorumda şunu gördüm. Ay çok mu dedi, kötü işte dedi, çok ruhum daraldı Makbuş ablacığım falan. İyi de yapacak bir şey yok canım gönül dostlarım. Güzel geldi zaman yani ben her dakika size güllük gülistanlık gül bahçeleri vaat etmiyorum yani başkaları gibi. Hani böyle sizi böyle her dakika güllük gülistanlık konuşan bir sürü kanal var. Gidin onları dinleyin. Yani ben neyse onu söylüyorum. Güzel geldi mi güzel geliyor, kötü geldi mi kötü geliyor. Ben ne yapayım? Yani siz hep ağzınız kulaklarınıza böyle sırıta sırıta gezmiyorsunuz. Gün geliyor ağlıyorsunuz, gün geliyor gülüyorsunuz, gün geliyor yüzünüz asılıyor.
Gün geliyor gülümseyerek geziyorsunuz gibi gibi. Havada öyle. Bir gün yağmurlu, bir gün güneşli, bir gün bulutlu. Böyle düşünün, bu enerji yani. Enerjiler tabii ki değişecek. Sürekli aynı enerjide gidenler varsa etrafınızda asıl onlardan korkun yani bence. Hadi bakalım şimdi gelelim eril enerjiye. Alın buyurun. Şimdi gene kamu spotu verdirdiniz bana, araya böyle parantez açtım. Artık yapacak bir şey yok. İfade etmek zorundayım kendimi çünkü. Hani yeni gelenler oluyor. Şimdi eski danışanlarım, takipçilerim beni zaten artık ezbere biliyorlar. Kartlarımı bile biliyorlar. Allah razı olsun hepsinden de. Ama yeni gelenler tabii buna adapte olana kadar mecburen ben de bir şeyleri izah etmek zorundayım. Bakın canım gönül dostlarım, eril enerjiler bu hafta iyi değil. Alın size buyurun. Bak e, sağlık kartı nasıl geldi? Fiziksel ve psikolojik olarak sıkıntıda, dengeleri bozulmuş durumda ve üzerine üzeri üstlük de çok ciddi bir mücadele ve savaş verdiği bir konu var. Ne biliyor musunuz? İhanet. Şimdi ihanet konusuyla ilgili ben her zaman ne diyorum canım gönül dostlarım? Şimdi ihanet illa bir kadın bir erkek değildir. Tabii ki biz hemen ihanet deyince aman eyvah bak eril de geldi. Eyvah bunun hayatında bir kadın vardır falan falan. Tabii ki olabilir de. Bakın ben hep ne diyorum, bizim için en birinci planda gelen bu. Ama şimdi bunun yanında bu arada e, ezan da başladı yani e, yapacak bir şey yok tabii ki, kesemiyorum videoyu. Yani beni teyit ediyor, bakın doğruluyor. Hani illa bir kadın olarak da düşünmeyin. İşte bir yola çıkmışsınızdır, eril enerjiyle sizi yarı yolda bırakmıştır. İşte güvenmişsinizdir, sizin yanınızda olacağını düşünüyorsunuzdur ama olmamıştır. Ya da işte Ee, ne bileyim maddi ya da manevi size desteğini vereceğini düşündüğünüz anda size arkasını döner gider başkalarına destek olur gibi gibi gibi. Yani bunlar da biraz ha, birer hainliktir, ihanettir. Tabii benim kitabımda yani ben öyle düşünüyorum ki genel anlamda da öyle de olması gerekiyor. Yani bunlar da hainliktir. Hani bunu bırakın erilini dişilini bir arkadaşımız da bize yapsa ihanettir, hainliktir bu yani. Sizin arkanızdan iş çeviren bir arkadaşınızı hayatınıza tutar mısınız? Düşünün yani. Haindir çünkü. Öyle düşünün. Şimdi burada da bakın bir mücadele verdiğini veriyor kartlarım. Ee, bunu da öyle dedim diye de sakın yanlış anlamayın ha. Yani eril arkamızdan iş çeviriyor, biz şimdi hayatımızdan atalım falan demiyorum yani burada. Sakın yanlış anlaşılma olmasın. Bakın burada bir hainlikle, ihanetle ilgili mücadele ve savaş verdiği şudur. Mesela size örnek veriyorum. Belki bir konuda yarı yolda bırakmıştır. Bu yarı yolda bıraktığı hainlik ve ihanetinden dolayı pişmanlık yaşayıp kendi içinde bir mücadele ya da savaş da veriyor olabilir. Ama burada özgüveni o kadar yüksek ki eril enerjinin. Kendine güveni çok fazla. Neden? Sizin ona olan sevginizden. Bakın diyor ki senin bana karşı duyguların var. Sen benden vazgeçemezsin. Yani burada eril enerji gerçekten ciddi anlamda bir narsist enerji üretiyor.
Ve bu enerjiyle hareket ediyor zaten. Egosu da çok yüksek. Ben diyor her halükarda seninle bağlantılı. Evet, belki sana yanlış yapmış olabilirim. Belki sana hainlik etmiş olabilirim. Evet, ben de zaman zaman içimde bu pişmanlığı yaşıyorum ama fiziksel ve psikolojik sağlık problemlerim var. Benim şu an ruh halim iyi değil. Bu yüzden dolayı ben bunları yapıyorum mantalitesinde hareket edecek. Şimdi bak, aile bağlantılı kişilerle de sorunu var eril enerjinin. Sevgili eril enerjiler, bakın e, beni dinleyen eril enerjiler olduğunu da biliyorum burada. Bu sözüm sizlere de zaten. Şimdi e, hem dişil enerjinin aklındaki eril enerjilere gidiyor bu mesajlarım. Yani onlarla ilgili siz öğreniyorsunuz. Hem de izleyen eril enerjiler. Bakın, aile bağlantılı, iş bağlantılı, sosyal çevrenizden ya da arkadaş çevrenizden kişi ya da kişilerle de ilgili bu hafta sizin için son derece sorunlu ve problemli bir hafta. Neden? Çünkü sizden bir şeyleri isteyebilirler, dileyebilirler, rica edebilirler belki de çevrenizdeki bu kişi ya da kişiler. Ama sizin acele çıkış, acele karar vermeniz, ani çıkışlarınız, işte öfke kontrolünüzü sağlayamamanız, bakın çevrenizden bazı insanlarla yaşayacağınız sıkıntıları ve bazı insanlarla aranızın bozulabileceğini, hatta belki biri ya da birilerinin sizi hayatından çıkaracağını ya da sizin hayatınızdan birilerinden uzaklaşacağınızı veriyor. Ve bir de bu hafta eril enerjilerin seyahat ve yolculuk anlamında çok fazla e, dolaşacağını veriyor kartlarım. Artı yurt dışı bağlantısı var ise de yurt dışı ile ilgili ya da başka şehirlerle ilgili de gündemi çok fazla olacak. Ama burada enteresan olan bir nokta var ki eğer ki dişil enerjiyle eril enerji farklı şehirde ya da farklı ülkedelerse eril enerjinin dişil enerjinin yaşadığı şehre ya da ülkeye bir seyahati gündem olacak. Ama burada eril enerjilerin gerçekten bu hafta e, mümkün mertebe sakin kalması çok kıymetli. Çünkü yaşayacakları bazı hayal kırıklıkları ve olumsuzluklar belki de dişil enerjiyle çıktıkları yolu e, etkileyebilir. Olumlu ya da olumsuz. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi gelelim bir ortak ilişki kartına. Evet, ortak ilişki kartı her iki taraf için gelen. Bakın ne dedim? Ruh eşini çağırmak. Eğer ki her iki tarafta bu hafta için bakın duaların, bakın ısrarla şurada dualar dedim değil mi? Ramazan'da geliyor dedim, dua edin dedim, negatif enerjilerden etkilenmeyin. Bu konuda işte şöyle yap böyle yap diyenlerin gazına gelmeyin dedim değil mi? Ah buyur, ortak ilişki kartı. Ah, gözünüzün önünde çektim. Dua et diyor, dua. Artık kart bile sana dua et diyor. Canım gönül dostum bak.
Duaların, olumlamaların ve gözünde canlandırmaların her iki taraf içinde eğer ki gerçekten ruh eşiyseniz sizi birbirinize geri getirecek diyor. Hadi bakalım dişil enerji ne diyor? Dişil enerji hep yanında olmasını istiyor. Eril enerjinin gökyüzünde sen, yeryüzünde sen, rüyalarda sen ve her yerde sensin derken, yani ben senden başka hiçbir şey düşünemiyorum. Senin yokluğunda da sadece günlük rutin hayatıma odaklanıyorum. Kendi merkezimde kalıyorum ama aklım, fikrim hep sende. Sadece zaman zaman senden vazgeçme kısmına geliyorum. Ama burada senin hislerini senden duyduğum zaman da e, bu duygumdan vazgeçiyorum diyor. Yani senden vazgeçemiyorum diyor. Bakalım eril enerji bu hafta ne diyor? Ben sana çok bağlandım. Sen olmazsan ben ne yaparım diyor. Vay, evet, muhteşem bir kart. Evet, aşkın zor bir şey olduğunu biliyorum. Evet, kendimi sensizlikte kaybetmekten de korkuyorum. Evet, sana karşı da güçsüzüm derken diyor ki evet, çok üzgünüm. Bana ihtiyacın olduğunda yanında olamadım. Bak ne dedim ben burada? Ya ya bakın mücadele ve savaş veriyor dedim. Ne kadar doğru cevapla geldi. Kalbim kırıldı, senin ve aşkımız için savaşmalıydım ki savaş ve mücadeleyle geldi. Ama şu anda bir sürü şey için pişmanım. Çünkü ben yürüdüm ve geçtim derken, evet bak bakar mısınız? Şimdi şu iki karttaki enerjiye bakar mısınız? Yani genel anlamda hepsi aynı da, hepsi işte görüyorsunuz yine Makbuş Abla enerjisi, bir sürü farklı destelerden bakın dünya kadar kart içinden her seçtiğim kartın birbiriyle aynı anlamda, aynı mesajda ilerlemesi. Alın buyurun, senden vazgeçmemi istemiyorsan derken senden vazgeçmeyi defalarca denedim. Alın buyurun bak her iki taraftaki enerjiye bakın, vazgeçme enerjisi bu hafta. Şimdi diyor ki eril enerji senden vazgeçmeyi defalarca denedim ama bunu beceremedim diyor. Dişil de zaten senden vazgeçmemi istemiyorsan bana karşı artık yeter, dürüst ol diyor. Gördüğünüz gibi işte yine bir Makbuş Abla enerjisiyle haftalık açılımdan gelen mesajları gördünüz. Benden söylemesi bu hafta siz de ona göre tedbirinizi alın. Evet. Her birinize sağlıkla, huzurla, sevgiyle, aşk ve mutlulukla dolu bir hafta temenni ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.